Evet sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler. Moğol güncellemelerine hoş geldiniz. Gene karşınızda dördüncü sezon ırk güncellemesiyle birlikte buralardayım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Moğolların olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar sevgili Twitch? Şöyle bir bug'ı varmış. Ya zaten bu tuş atamalarında her ırkta böyle bir tuş atamalarında işte bağlantıların, geçen gün benim yayında oynarken, yayında canlı yayında oynarken üç tane üretiyordu ahırdan. on beş tane ahırım var, üç tane ahırdan atlı üretiyordu. Çıldırıyordum ben, sırada bekliyordu. yirmi tane yaptım, üç tane ahırdan atlı çıkarıyor gibi bug'lar vardı. Onu düzeltmişler bir kere her ırkta. O artık alıştığımız bir şey oldu. İkinci, ikinci toparlamada düzeltme de şu. Kurultay çağ simgesiyle ilgili. Nerede o kurultay çağ simgesi? Neymiş mesela bunun? Havasının içindeki birimler her on, her bir, ya bir iyileştiriyor. Han menzile girdiğinde tüm birimlere ilave artı veriyor. Han bir de menzile girdiği zaman. Ne olmuş biliyor musunuz? Artık Han'ın hasar güçlendirmesi uygulamasına ihtiyacı yokmuş. Kurultay çağ simgesinin alanına girdiği zaman. Hasar güçlendirmesi bonus hasarı uygun şekilde uygulanıyormuş. Bonus hasar alıyoruz ya biz. Veriyoruz ya, ona göre uygulanıyormuş. Ve kurultayın yarıçapı, kurultayım kurultayım aynen. Kurultayın yarıçapı yedi buçuk kareden on kareye yükseltilmiş. Kurultay biraz daha kullanışlı hale gelmiş. Çünkü boşluk Moğol oynarken kurultayı kullandığında o kadar rakibe yakın atmak dardı. Rakibe yakın atmak zorunda kalıyor ki tanklasın diye. Askerleri heal'lansın, ölmesin. Ondan sonra o yüzden kurultayda ufak bir toparlamaya gitmişler. Sonracığıma bir adet de Kaganate ne? Kaganate ne? Ha, Kağanlık Sarayı. Kağanlık Sarayı çağ simgesine de şöyle bir toparlama getirmişler. Ben bu arada bu hiç kullanmadım ya. Kullandım ama hiç hatırlamıyorum bu çağ simgelerinin neler yaptığını. Her dokuz saniyede bir, doksan saniyede bir atlılar, mangudaylar veya mızraklı süvarilerden oluşan bir süvari ordusu çıkarıyormuş. Bunda problem yok. Ama şu an orduyu otomatik topluyor. üç tane elit Rus şövalyesi çıkarıyor. iki tane savaşçı keşiş çıkarıyor. Demiş ki Moğol İmparatorluğu ve hakimiyetlerinden rastgele bir orduyu otomatik olarak toplanıyor. üç elit Rus şövalyesi, iki savaş keşişi, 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 beş seçkin atlı okçu, bir arı yuvası, beş elit saray muhafızı, dört elit manguday. Bir şey söyleyeceğim. Evet. Ben de bunu fark ettim zaten. Her şey tamam. Savaşçı keşiş okey. Atlı okçu tamam. Arı yuvası tamam. Elit sarayı muhafızı tamam. Elit mangudayı tamam. Abi Rus şövalyesi ne? Bunu bana biri açıklasın. Devşiriyorlar mı? Çünkü İngilizcesinde de aynı şeyi yazıyor. Bak Elit Rus Knights. İngilizcesinde de burada aynı şeyi yazıyor. Onda bir takılı kaldım. Ha, olabilir. Elit Rus Knight bu arada. Elit Rus Knight dediğimiz de şu. Rus, ay Çin'e gittim yanlışlıkla. Elit Rus Knight bu değil mi? Elit Şövalye. Anlamadım. Vallahi YouTube siz de anladıysanız yazın yorumlara. Neyse devam edelim. Şimdi bir Hui Hui Pao türbüşeti. Ne o, nasıl bir türbüşetmiş bu o? Hui Hui Pao türbüşeti. Büyük ölçüde arttırılmış menzil ve hasara sahip dev... He.
Hatırladım. Geçen Hüseyin'le beraber Age of yayını yaparken Yellowish'le Single'da mı ne bir tane oyunda bir tane Huyu Huyu diye bir, bir tane türbüşetten bahsediyordu. O buymuş. Arkadaşlar oyuna Moğol aracılığıyla yeni bir türbüşet geliyor, haberiniz olsun. Ve bu türbüşet büyük ölçüde arttırılmış menzil ve hasara sahip devasal türbüşet. Onu söyleyelim. Üretim süreleri birime göre ölçeklenir ancak genel olarak önceki doksan saniyeden çok daha hızlı ortaya çıkarmış. Böyle de bir şey yazmışlar. Can I get Swiss Charge? Ay bunu bunu ha burada burada ana çıkıyor. Ben bunu çok merak ettim, yapacağım ya. Yani eğer bu türbüşetleri Kağanlık Sarayı bu türbüşeti çıkarıyorsa, nerede o? Şeyden de kurultay. Yani bu enteresan bir şey olacak. Beyaz beyaz su topu artık hani ova görevi geliyor. Ova görev teknolojilerini de içeriyor artık ama böyle bir ordu çıkarıyorsa bence sağlam. Yani bunu denemekte fayda var. Kağanlık Sarayı'nı denemekte fayda var dediğim gibi. Çünkü baksana, beyaz su topu çağ simgesi artık ova teknolojilerini içeriyor. Bir de Moğol binaları artık yani e, Caster modda, sunucu modunda ek inşa menülerini de gösterebiliyor vesaire vesaire. Ondan sonracığıma. Bir de işte üç tane bug fix var. İyileştirilmiş tekstil yükseltme kısa yol tuşunun işte kısa yol tuşlarını düzeltme var. Ova etki aralığı artık daha büyük taş birimlerini, eskiden böyle yamuk mamuk çıkıyordu ya, onları düzelt. Tüm askeri binaları seç, kısa yol tuşunu kullanmak artık Moğol ibadet çadırını seçmiyor. Yani tüm askeri çadır binalarını seçtiğimizde bizim işte Moğol ibadet çadırına yönlendiriyormuş. Artık onu seçmiyormuş. Bir de son olarak Han'ın sinyal okunda bir değişiklik varmış. Sinyal okun menzili yirmi beşten otuz beşe yükseltilmiş. Ondan sonra cığıma otuz beşe yükseltilmiş. Maliyeti Whitlish ne? Whistling Arrows maliyeti yüz foot'tan iki yüz elli goldken elli yiyecek yüz yirmi beş golda düşürülmüş. Whistling Arrows geliştirilmiş, yani maliyeti muhtemelen şey, ova etkisinde olan upgrade'ler var ya, bunlar onlar. Ondan sonracığıma maliyeti yani üretim süresini de Whistling, lan okuyamıyorum ya. Whistling Arrows'un üretim süresini de üç yüz elli saniyeden yüz elli saniyeye düşürmüşler. Han'ın bir şahini vardı ya. O önceden onu aktifleştirdiğinizde mevcut komutları, olan komutları, ha ıslık çalan oklar aynen. Kanın ıslık çalan, Han'ın ıslık çalan oklarıydı. Tamam, doğru. Mevcut komutların o anki yaptığı şeyleri iptal etme sorunu varmış. Onu düzeltmişler. Early Horseman'lerin temel silahlarından daha az şarj hasarını, daha az hasarı sahip olduğu bir hata düzeltmişler. Bir de karanlık çağ mızrakçılarının mızrakçılarının amaçlanan on yerine on iki meşale hasarı vermesine neden olan bir bug düzeltmişler. Yani hali hazırda daha fazla demeç vuruyormuş. Meşale hasarı. Evet sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler. Gördüğünüz üzere Moğollarda bu şekilde yeni bir güncelleme ile, yeni landmark çağ simgesi düzeltmeleriyle ee, karşınızda oldu. Hepinizi öpüyorum. Esen kalın, keyifli kalın. Kendinize cici bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.